Merhaba arkadaşlar, Poyraz Oyun'dan yeni bölümüne hoş geldiniz. Ama bu sefer size oyun oynamayacağız. Size bir deney yapacağız. Gerekenler iki tane herhangi bir bardak olsun. Şimdi diyelim ki doğada yalnız kaldınız ve susadınız. Şimdi bir tanesine biraz çamur koyacağız. Ben evdeki ağacımın toprağından biraz alacağım ve suyla şey yapacağım. Evet, ben şimdi hemen biraz daha toprak almaya gideceğim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, doldurduk. Çevirelim çevirelim. Bize biraz daha toprak lazım arkadaşlar. Hemen geliyorum.
Osmaniye sende. Osmaniye'de Can Haber Ajansı sandıkların %88'ini açmış, %78'ine ve burada AK Parti 2 milletvekili koruyor, MHP'de 2 milletvekili koruyor Osmaniye'de.
Evet, geldim arkadaşlar.
Ama İsmail
Kaşıkla karıştıracaksınız çamurunuzu yaptıktan sonra. Evet, sonra bir peçete alın. Rulo olur, başka bir şey olur. Hemen geliyorum tekrardan. Evet, tamam, devam ediyoruz. Gördüğünüz bir peçete ya da rulo peçeteyi. Eğer böyle bir peçete kullanacaksanız şöyle çeviriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Bir tane daha yapalım, çok
Anneciğim sen niye kusuyorsun yavrum?
biraz ince oldu.
Niye kusuyorsun annem sen?
Hemen açalım.
Hasta mısın?
Arkadaşlar bu size ilk deneyim. Bunları yapabilirim aslında. Hep oyun olmaz değil mi yani? Hep oyun olmaz. Saçma olur arkadaşlar. Hep oyun zaten sıkıcı olur ya, sıkıcı. Evet arkadaşlar, şimdi peçetenin bir ucunu kirli suyumuza sokacağız. Diğerini de temiz bardağımıza, içinde bir şey olmayan bardağımıza koyacağız ve 30 dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. Ya da biraz daha şey olabilir. Ben şimdi videoyu durduracağım ve su gelmeye başladığında videoyu tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar, size bir şey göstermeyi unuttum. Ucunu böyle kıvıralım. Musluk gibi de akabilir. Evet. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an suyumuz biraz biraz gelmeye başladı buraya kadar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bu videonun sonuna geldim. Diğer videoda gelmeye başladığında tekrar çekeceğim. Yoksa tablet kapanmıyor. Şu an tabletten çekiyorum. Hadi bay bay arkadaşlar. Bu arada beğenmeyi ve abone olmayı asla unutmayın.